Bugün tamir ettiğimiz hurda çapa makinesini dışarısı çamur olsa da denemeye karar verdik. Aklımızda çapa makinesini çalıştırıp çapanın kendi hareketiyle tarlaya kadar gitmek vardı. Ama çapa makinesi çok yavaş hareket ediyor. Bu hızla akşama kadar anca tarlaya varırız. O yüzden eve gidip babamın traktörünü alıp bu traktöre yükleyeceğiz bu çapa makinesini. Traktörü çalıştırıp geri geri tarladan çıkmaya kalktım. Fakat rampada gaz vermediğim için traktörü istop ettirdim. Uzun süredir kullanmayınca traktör kullanmayı unutmuşum. Tekrar çalıştırıp traktörün arkasına kasayı takacağım. Birkaç ileri geri hareket yaptıktan sonra kasayı takmayı başardım. Kasayı taktıktan sonra doğru atölyenin yolunu tuttum. Çapa makinesi çok küçük gözüktüğü halde epeyce ağır. Traktörü yüklemekte epeyce zorlandık. Traktörü yüklemek bu kadar zorken indirmek nasıl olacak acaba? Traktörden yere indirmek daha zor olacağı için önce çapa makinesinin bir ucunu yere koyduk. Daha sonra da diğer ucunu indirdik. Artık bahçeye getirdiğimize göre çapalama işlemine başlayabiliriz. Çapa makinesini çalıştırdığımızda ön taraftaki tekerlekler yavaş dönüyor. Çapalama mekanizması ise çok hızlı dönüyor. Tarlada çamur içinde. Bakalım tarlayı çapalamayı başarabilecek miyiz? Yavaş yavaş çapalayacağımız noktaya geldiğimizde çapaları toprağa değdirdiğimde motor çok hızlı bir şekilde gidiyor. Motoru çok güçlü ve zapt etmesi gerçekten çok zor. Biraz kullandıktan sonra nasıl çapalamam gerektiğini öğrendim. Arka taraftaki çapa mekanizmasını toprağa çok sapladığımda çapa makinesinin önü havaya kalkıyor. O yüzden çapalar sanki tekerlekmiş gibi hareket alarak toprağa çapalamadan çok hızlı bir şekilde beni çekiyor. Fakat tekerlekler yerde kalacak, çapa da toprağa çok batmayacak şekilde çapalama yaparsam güzel bir şekilde çapalıyor. Ama bu şekilde de biraz yüzeysel oluyor. Babamın çapa makinesinin arkasında lama gibi bir kol toprağa batıyordu. Bu şekilde çapa çok yere batmış olsa bile oradaki lama toprağa battığı için bir direnç gösteriyordu ve hızlı bir şekilde çapa gitmiyordu. Buna da o şekilde bir kol yapmak gerekiyor bence. Ercan sen beceremiyorsun, ver biraz da ben çapalayayım dedi. Ama bu çapa makinesiyle çapa yapmanın çok da kolay olmadığını öğrenmiş oldu. Biz bu çapa makinesini çalışır hale getirmeyi başardık ama çapa makinesini kullanmakta pek başarılı değiliz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Lan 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 lan. Nasıl kaçtım ama? <laughs> Aha, hala geliyor.
Kaç kaç.
Niye üstü bitti? Bir ısıtmadı arabayı, ondan öyle oldu değil mi?
Araba geldi. Yavaş gittim. Rölantiden